Cami, medrese, hamam ve türbeden meydana gelen Hunat Hatun Külliyesi bin iki yüz otuz sekiz yılında birinci Alaaddin Keykubad'ın karısı Mahperi Hunat Hatun tarafından yaptırılmıştır. Külliye gerek genel görünüşü gerekse yapılış şekliyle Anadolu'da bulunan Selçuklu eserlerinin en güzel ve en önemli örneklerinden biridir.
Selçuklu döneminde Huvanlı unvanı Selçuklu saray ailesine özel bir unvan olarak verilmekteydi. Mahperi Hatun da bu unvanı kullandığı için cami Hunat Camii olarak adlandırıldı. Hunat Camii'nin tarihi değeri çok yüksek, mihrabı ve minberi vardır.
Geometrik şekiller ve bitki figürleriyle süslü taş kapısıyla taşın zarafetini mükemmel bir şekilde yansıtan Hunat Hatun Camii ve hayranlık uyandıran yüksek kemerli ana kapı ile medrese, Kayseri'ye gelen ziyaretçilerin olmazsa olmaz tarih duraklarından birisidir.
Külliyenin oturma alanı iki bin iki yüz üç metrekaredir. Caminin batı cephesindeki ana giriş kapısı şaheser bir süsle donatılmıştır. Caminin üç kapısı vardır. Bunlar kuzey, batı ve doğuya açılmaktadır. Ana kapı batıdır. Bu kapının girişte sol tarafında, caminin kuzey ucunda Mahperi Hunat Hatun Türbesi bulunmaktadır.
Hunat Medresesi'nin içinde bulunan en büyük sandık Hunat Hatun'a, diğeri ise Sultan Gıyasettin Keyhüsrev'in kızı Selçukiye Hatun'a aittir. Üçüncünün de hanedandan bir hanıma ait olduğu düşünülmektedir.
Selçuklu mimari geleneğine bağlı kalınarak minaresiz ve ortası açık şekilde inşa edilen cami kırk sekiz büyük ayakla beslenen kemerler üzerine oturtulan tavan tonozla süslenmiştir. Ortadaki kubbesi ise daha sonra yapılmıştır. Minaresi ise ikinci. Abdülhamit döneminde inşa edilmiştir. Caminin arka bölümü Selçuklular döneminde yazlık olarak kullanılmaktaydı. Daha sonra tamamı kapatılarak bugünkü hale getirilmiştir.